Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T H X'imize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız e, üçüncü değil pardon üçüncü nereden çıktı? beşinci boss mu? beş ve altıncı öyle bir boss. beşinci level'daydı. Yani beşinci boss oluyor arkadaşlar. beşinci boss'la savaşmıştık. E, tipine tükürdüğüm bir boss'uydu. Yani ışınlandı. Işınlanma özelliği falan vardı. Okçuydu. Ama yani değişik bir şekilde yenmiştik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın. Ee, şimdi bu bölümde arkadaşlar zaten bundan önceki videoyu izleyenler bilir, e, mağara boss'una savaşacağız. Mağarayla savaşacağız. Şu bölümü yenmiştik. Ee, bugün mağarayla savaşacağız. Evet. Ve zaten önceki videomda da bundan önceki attığım videoda söylemiştim. Bakın böyle ödüller gösteriyor. Yani sandık sırası oluyor herhalde bunlar. Orta var. Ortadaki e, kartın bu, bu sağ sandığı aldım. Ortadaki kartın sağ tarafındakini alacağım. Oradaki ninja yıldızı gibi <clears throat> bir şey var. Gördüğünüz gibi. O çıkacak mı yani? O sandık e, kartların sırasını mı söyle bilmiyorum. <clears throat> Ve zorlu kart olduğu için e, hard olur mu oynayışımız bilmiyorum. E, hard'ın şöyle bir olayı var, daha fazla yani şimdi onu anladım. Normalde üç tane falan örümcek geliyordu, iki üç, şimdi dört beş tane geldi. Sıkıntı yok. Bir tane havadan geldi herhalde. Yanlış görmediysem. Ve daha hızlı mı zehir atıyorlar abi? Neyse. Ola bazı da hatta şöyle bir olay var. Bazı daha hızlı zehir atıyor. Daha kısa sürede. Bazıları doğdukları gibi zehir atıyor. Bazıları iki saatte zehir atmıyor. Öyle yani. Bence arkadaşlar biz bu can dungeon'ı zor zorlukta bile çok rahat geçeceğiz. Neden diye soracak olursanız yok. Alakası yokmuş şu zehir atma olayıyla. Neden? Çünkü çok güçlüyüz. Ama kendimi öldürdüm abi. Ya kendimi öldürdüm ya. Ama şimdi kendimi öldürmeyi saymıyorum. Çünkü kendimi öldürüyorum. Adamlar beni öldürmüyor. E direkt şunu açayım arkadaşlar. Ben direkt şunu niye açmıyorsam yani. Aç zaten enerji bitene kadar bitiririz biz bunları. Zaten en son videomuzda biz bunu manyak seviye arttırmıştık. Yani yedi level arttırmıştık herhalde. Destansı basmıştık bir tane arkadaşlar. Destansı buna kaç vermişti hatırlayamıyorum şu anda. Pardon, destansı üç vermişti. Ee, bir tane de yeşil olandan basmıştık. Toplamda arkadaşlar yani e, beş level artmış oluyor. Ee, öyle bir şey yani aynen. Destansı üç vermiş değil mi yanlış hatırlamıyorsam? Aynen destansı üç vermişti arkadaşlar. Ee, yeşil olanda ikiye toplamda beş level arttırmıştık. Allah nereye attın hocam? Zehri öyle yapıştırdı ki yani gitti gitti yani.
Arkadaşlar belki şey yapabilirim. Ya, bu dungeon'ı da bitirdikten sonra bütün dungeon'ları ben kendim video dışında oynayabilirim ya. Videoda göstermem. Ama şimdi size kesin bir şey söylemiyorum. Söz vermiyorum çünkü bunları oynamak zevkli oluyor. Bak şimdi değişti ama şimdi en sağda geçti. Yani bunlar herhalde fark etmiyor. Bilmiyorum ama ben gene en, en, en sağdakini mi açayım? Belli olmaz yani. Tamam bu sefer en sağdakini açayım o zaman. Ama şimdi bakarız en sağdakini açamıyorum. Eğer belli bir şey varsa. Yani şu özellik harbi çok işe yarıyor arkadaşlar. Yani adamlara şimdi vururum. Ee, bana da zehir gelir ve ben adam tam zehir bana değecekken yok ettim, öyle bir şey mi oldu? Allah! Arkadaşlar ben şurada bir devam edeyim. Bunların zehri çok fena vuruyor ve bunlar ölmüyormuş. Evet haydi. Arkadaşlar bu ne yapıyor? Ölmüyor bu metal. Aa, arkadaşlar bu metal şeyler bu tek. Allah. Arkadaşlar o yerden, havadan yerden çıkan değişik işte o metal kafalılar, o kıskaç kafalılar böyle tık tık bası tutmadan anlamıyor. E şimdi hangisi ha bunlar iki de. E bence bununla alakası yok ama bilmiyorum. İşte can büyüsünü alsaydık abi, ben niye can büyüsünü almadım? Ben şunu hatta şunu da bassak olur. Yani ben yanlış yapıyorum. Ha işte at şimdi zehri, ne yapabilirsin ki? Bak şimdi atmıyor çakal ya. Abi o zehri Allah. Arkadaşlar ben geliyorum. Arkadaşlar geldim yani. Can büyüsünü aldım zaten şu an görüyorsunuz. Ee, atılan şeylere engel silinen e, büyüye karşılık onu aldım. Yoksa yani olmuyor yani. Çünkü yani onu yeni fark ediyorum. Zehir şey, zehri şey, zehir şey diyorum. O silen büyü zehri silmiyormuş. Onu fark ettim arkadaşlar. Vallahi onu fark ettim. Arkadaşlar yani üç stage kaldı bununla beraber. Ama bu da işliyor değil mi abi? İşlesin bir zahmet. E işte burada da o yıldırım elektrik atan asamız vardı. O iş arıyor işte. O iş arardı. Çünkü he, herkese eşit vuruyor.
Of şey özellik basacaktım, basmayayım dedim, şimdi basarım abi ama. Dayanır abi, bizim karakter dayanır ama zaten hemen bitti. Bu arada burada on bir stage mi var? Bana mı öyle geliyor? Bir şey değil mi? Stage... Aa burada on bir stage var arkadaşlar. on değil abo. Vay. Gelsinler gelsinler. Hop o arkadan gelen sığırı da öldürdüm. Arkadaşlar tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar son anda adamın attığı zehri engelledim. Olmaz ki böyle ama. Abi yavaş yavaş. O bu arada o iple aslında yani iple gelenleri ip daha aşağı inmeden öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da yani ben video dışında keşfettim. Bak geliyor gene o sıfatsız. Nasıl ıskaladım abi? Geber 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 geber. Oo herkese örümcek falan dinlemeyiz arkadaşlar. Gene de headshot atarız biz. Gene o adi geldi ama nasıl olduysa öldü. Sen de geber tamam. Ya zehir yedim gibi can büyüsünü basmam lazım arkadaşlar. Tabii süresi yetiyorsa o da var. Tamam arkadaşlar. Abi ama yo. Pardon ya on bir on stage var gene. Allah Allah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Allah Allah. Neyse. Şimdi abi ortadan herhalde ortanın yanındaki sandığı açacağım ya. Öyle şey kart açacağım arkadaşlar. Öyle yapacağım. Ya bunlar ezik arkadaşlar. Bunlar ezik. Tamam arkadaşlar adamları havaya uçurduk. Tamam arkadaşlar birazdan boss gelecek. Hatta geldi diyebilirim yani. Şimdi geldi yani.
Allah ölmedi arkadaşlar. Bu arada bunlara zehir, bu adama işlemiyor herhalde zehir aynen. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu harbi basit. Şöyle yapacağım. Şuradaki kartı açıyorum arkadaşlar. Ortadan hemen yanındaki yani şunu. Yok abi ya. Arkadaşlar ben bir on elmas vereyim. Şunu açayım. Ha yer değiştirmiyor mu? Onu alayım arkadaşlar, pardon. Abi yer değiştiriyor ya. Arkadaşlar otuz elmas daha veremem ya. Aa, yedi, yirmi elmas verdik bize. yirmi elmas verdik değil mi? yedi elmas verdi. on üç elmasımız, evet. yedi elmasımız verdi sadece arkadaşlar. Yani. Karşılığı ya abi onu ver işte ya. İstediğimi vermiyor ya. O benim sinirimi bozuyor. Bu ne ki abi? Bu arma ama bu çöpmüş ya. Bu uncommon falan diyor yani. Arkadaşlar bu giyilmiyor, ben anlamadım. Harbiden anlamadım arkadaşlar. Şuna tak abi lütfen yani. Hani beni uğraştırıyorsun. Tamam. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan da bu kadar olsun. Bu videomuz arkadaşlar mağara boss'umuzu yendik. Gene üçüncü kere ama böyle çöpten bir şey çıktı. Yani ben bunu kullan... Bu ne ki abi? Bu kalkan ha. Ha yeni fark ediyorum. Shield falan diyor. Ha bu skills mı abi yoksa? He bir dakika ya bu şey herhalde. Yok arkadaşlar kalkan falan değil. Eğer ne işe yaradığını biliyorsunuz yoruma yazın arkadaşlar. Ona göre ben ya çöpe de atabilirim bunu. Ya satabilirim de daha doğrusu. Neyse arkadaşlar o zaman bu videodan bakalım. Bu videomuzda arkadaşlar işte mağara boss'umuzu yendik. E, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın. Bir dakika görüşürüz. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.